Evet, selam gençler, merhaba. Bugün sizle Windows doksan beş Companion C D'sini inceleyeceğiz. Ee, bu kopya elime nadir kitaptan geçti. Gerçekten aradığım bir Windows doksan beş C D'si değil çünkü elimde, e, bir kutu yapmıştım. Onun için. Neyse, çok uzatmayayım introyu. <laughs> Benim Toshiba'yı da kurdum. Az önce eski, bir önceki videomdan da hatırladığınız üzere ki. Evet. Kutusu kırık maalesef ama ben bir replacement yapabilirim gerekirse. Yeni bir bilgisayarla dağıtımı sağlanır diyor. Yani sadece yeni bilgisayarlarda gelen bir C D'ymiş. Companion C D. Yazısı ve parlaklığı çok hoşuma gidiyor. C D çizik durumu çok az. Hani yok denecek kadar az. O yüzden gerçekten güzel bir alışveriş, bir alışveriş oldu benim için. Çok uzatmadan lafı. C D'mizi takalım. İçeriklerine bakalım. Bakalım ne var bunda. Bakalım sadece bir, e, medya C D'si mi yoksa Windows doksan beş içeriyor mu? Evet, Windows Companion C D'mizde az önce Windows doksan beş sesiyle birlikte takar takmaz böyle bir ekran çıktı. Play a fast-paced game of a bumper cars in huge three D maze. Bir oyun var. Video klipleri var. Bu C D'yi araştırır diyor. Add and remove software. Yazılım ekle veya çıkar. Windows doksan beş turu. Get first hand experience with the power of Windows ninety-five. Bakalım. Please, please reinsert your Windows ninety-five ROM. Tekrar mı takalım? Neden? Sebebiyet. Ee, arkadaşlar anlayamadığım bir şekilde az önceki setup ekranından bir şey çıkaramadım. Ee, C D'yi görmüyor ya da benim C D okuyucum biraz sıkıntılı. O yüzden araştır kısmıyla araştırdım ve otomatik çalıştırma dosyalarını kurcalıyorum şu an. Bakıyoruz. Demolar var, driverlar var, fun stuff demiş. Pictures, resimler. Windows doksan beş ekranının resimleri var. Çözünürlüğü yük-, çözünürlüğü yüksek mi bilmiyorum. Hoşuma gitti. Gerekirse kullanabilirim. Videolar. Videoları inceleyelim. High performance, good time, welcome. Welcome'a bakalım. Evet, video açıldı. Güzel bir çizimli animasyon. Çok tatlı bir animasyon. Çok hoşuma gitti. Where do you wanna go today? Welcome to one Windows ninety-five. Bu şekilde bir video. Bundan iki tane daha var ve Good Time'a merak ettim. Bir de bunu inceleyelim.
Hmm. Sanırsam bir film klibi olabilir bu. Müzik klibi. Evet, müzik klibi. Videonun kalitesi çok hoşuma gitti. Bir şey söyleyeyim mi? Telif yemeyelim şimdi ama tam bir e, geçmişe dönüş C D'si gibi geldi bana. M M P G. Weezer. Buddy Holly olabilir mi bunun içinde? Büyük ihtimal Buddy Holly olacak. Çünkü sanırsam birkaç yerde görmüştüm. Evet. Please listen my God. What have you got us down? Evet, Buddy Holly de varmış. Çok hoşuma gitti. Ee, bu C D'yi iyi ki bulmuşum gerçekten. <laughs> Şuna bakalım. Hover. Hover bir oyundu dediğim gibi. If detect you're not in... Tamam. Evet, Hover'ı deneyelim şimdi. Companion C D'sindeki oyunu. Bir dakika. İlk önce geniş ekran alacağım. Ee, geniş ekranı bu kadar mı alıyor? Alt Enter yapsak. Neyse. Bakalım nasıl bir oyunmuş. F ikiye basıyoruz. Bölümü yüklüyor. Evet, bunu da sanırsam görmüştüm daha önce. Nasıl oynandığıyla ilgili çok bir fikrim yok ama. Biraz Doom haritalarına benziyor. Çarpışıyor muyuz? Ne yapıyoruz? Ben anlamadım oyunu tam. Al. Çekil önümden. Şunları mı toplayacağız acaba? Dön dön. Allah. Bir şeyler oluyor. Yine kaçırdım. Kaç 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 kaç. Drift atıyorum şu an. Alacağım. Aldım. Ne yaptığımı bilmiyorum. Bu ne? Evet. Neredeyse bir Doom e, klonu gibi farklı bir oyun. Bunu da incelemiş olmuş. E, olmuş <laughs> diyorum. İncelemiş olduk. Hover oyununu da incelemiş olduk dediğim gibi. Garip olan Autorun'dan açmıyor. Yani araştırmam gerekti. Üzücü. Burada sampler var. Sampler sanırsam e, Windows doksan beş demosunu gösteren bir şey olabilir. Şurada da Windows doksan beş diyor. ScanDisk. Bu şekilde dosyalardan setup. Kurulum mu acaba? Ama, ha, America Online e, kurulumu varmış. Onu görmüş olduk. Format, save. Kısacası arkadaşlar benim tahminim e, bu C D'de Windows doksan beş olmadığı. E, yanlışsam düzeltebilirsiniz çünkü çok iyi olur. Ben emin değilim. Yok diye biliyorum. Yanlış olmasın. Sonuçta bir companion yani.
A movie. Music. Old M S DOS var içinde sanırsam. Y otuz demiş. Bununla ilgili şeyler. Evet. Umarım hepsini inceleyemememin kusuruna bakmayın. Yani umarım kafanızda bir şey oluşmuştur Windows doksan beş Companion C D'si ile ilgili. Neden bunu araştırırsınız bilmiyorum. Belki almayı düşünüyorsunuz. Belki sizde vardır. Belki ne işe yaradığını merak ediyorsunuzdur. İzlediyseniz teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz.